Sevgili Sunay Akın bir ironi yapmış. Ondan sonra da not demiş kocaman ve bu bir ironidir demiş. Bu bir ironidir. Hani bunu böyle anlayabilen olur. Bunu böyle anlayacakların ihtimalini düşünerek ironi olduğunu söylüyorum demiş ya. Hani fıkra anlatırsın da fıkrayı açıklarsın böyle böyle bakanlara. İşte tam öyle yapmış sevgili Sunay Akın. Arkadaşlar, profesörün birisi demiş ki hani ben seçmenin cahilini severim diyen profesör değil bu. Eğer bir şeyi açıklıyorsan anlatamamışsın ya da o kişi anlayamamıştır. O zaman açıklamana gerek yok demiş. Yani Sunay Akın, açıklıyorsan eğer o zaten anlaşılmaz. Tamam mı? Anlaşılmaz. Yani şimdi Sunay Akın, sana da ben bir yerde öğüt vermiş gibi oldum veya iş öğretir gibi oldum, özür dilerim. Selamlar, saygılar.